Merhaba arkadaşlar. Şimdi de 12. örnekte 100'den 1'den 100'e kadar değil de 100'den 1'e kadar sayıları sol tarafı 0 dolu 4 basamaklı şekilde yazdıracağız. Ve 18. örneğin devamı. Şimdi başlayalım. For döngüsünü kullanacağız. Yine integer'la bir değişken atayalım. İ olsun. Bu sefer 100'den başlayacak ve i'miz büyük eşit 1 olana kadar devam edecek ve i'miz birer birer azalacak. Şimdi cout'la bunu yazdıralım. Setv komutunu kullanacağız yine. 4 basamaklı istediği için bizden 4 basamak yer kaplayacağını için. Ne diyordu başka? Sol tarafı da 0 dolu olacakmış. Bunun için de setfill komutunu ekliyoruz. Ve içine tek tırnak içinde 0 yazıyorduk. <clears throat> En sonunda yazdıracağımız değişkeni yazıyoruz buraya. Bir daha bakalım. Yan yanaymış. Endline yazmaya gerek yok yine. Bir kontrol edelim yine beraber. Evet, gördüğünüz gibi 100'den 1'e kadar sol tarafı sıfır dolu bir şekilde yazdırdı arkadaşlar. Sağ olun.